gelmek istedin. Ana. Kardeşim! Ablacığım! <laughs> Çok uzun zamandır yoksun. Sadece üç gün yoktum. Nereye gidiyoruz? Maui, Tefiti'nin kalbini çalmadan önce atalarımız adamızı tüm okyanus halklarıyla birleştirmek istemişti. Benim işimse yol bulucu olarak başladıkları şeyi bitirmek. Bu ana halkımıza ne kadar ileri gideceğimizi göster. Bu Kasım'da. Bu atalardan gelen bir çağrı. Korkunç bir fırtınaya saklı çok eski bir ada bu. Oranın kumlarına ayak basmak laneti bozup halkımızı tekrar bir araya getirecek. Ne yapmamız gerektiğini biliyorum. Maui'ye yardımına ihtiyacım var. Benim için bir çığlık. Disney'den. Sen yok olacaksın. Yol bulucun da yok olacak. <laughs> i̇şte şimdi lav canavarını öldür. geleceğim. Söz veriyorum. O insan sesi mi? Bunlar insan değil Kaka. Murat! Arkadaşlar yapabiliriz. Gelin bakalım. Hindi 29 Kasım'da sadece sinemalarda,